İçeri bıçağı gelir lan ne yapayım ben o
Abi yok.
O yoktu bu yoktu.
95'ten aşağı vermem. Madem yedin 95.
Ben hayatta Ali Baba'ya kızmam. İnan zarar
90 lira ya.
90 lira ya.
Tamam ya. Satsın ya.
O zaman kalsın.
Hele kalsın abi.
Alayım deyince bir şey var zannediyor ya. Alayım deyince bir şey var zannediyor.
Abi benim varım
80 can.
Ali dayı 82 aldı mı? 3 de şu koç 3200.
Masrafı?
85 200. 1700 lira da var. Vallahi böyle ya.
Şerefsizim öyle ya.
Ben dünyayı Ankara'ya ver bağışlama.
O zaman 90 lira. 90 lira abi.
Aa yemin et.
90 lira ya.
Abi.
Bak 3200 Ali dayı.
90 lira amına. 90 lira tamam 90 lira. La adam kıran adam der vallahi.
Boş ver adamı gelin kaybetsin.
90 lira lan. Abi daha para mı
Hayırlaş,
Ali dayı.
kazanır?
hayırlaş Hacı abi. Hacı abi bir şey söyledik gayrı.
İnan vallahi öyle bak. Vallahi diyorum ben de yalan olmaz vallahi.
Bak tamam bırak o işi tamam.
Vallahi bana. Allah'ın gözümü geliyor bak.
Hacı. Hacı.
O zaman beni, beni kırmayacağım, işte sen beni kırmayacağım.
Şerefsizim al bu da
Bir kelime konuş.
Hacı.
Kaça?
Bir kelime. Dur bir Hacı Bayram. Bir şey.
Bak olma vallahi
Dedik ya. Tamam hayırlı olsun.
Say bakayım sen.
vermem ya.